Sen ne istiyorsun Özlem? Burada ağzından çıkan lafın anlamının ne olduğunu farkında mısın? Önce bana bunu söyle.
Kenan abi de eşyalarını İsmail'le gönderdi. Bunlar ayrılıyorlar galiba.
Hiç vazgeçmiyorsun değil mi?
Arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Kral Kaybederse yeni bölüm analizimiz başlıyor. Özlem'in ani kayboluşu herkesi bir bilinmeze sürüklemişken ortaya çıkışı birçok soru işaretini de beraberinde getirir. Kenan geçmişe dair izler peşinde ilerlerken Özlem'in yaşadığı bu kırılma anının ardında başka bir yüz olduğunu sezmeye başlar. Acaba Özlem'in kayboluşunun arkasında tanıdık bir el mi vardır? Bu gelişmeler Handan'ın iç dünyasında fırtınalar estirir. Cansu'nun Kenan'a yaklaşımı Handan'ın giderek büyüyen kıskançlığını tetikler. Ancak bu defa duygularını bastırmakta daha da zorlanan Handan içindeki savaşı artık gizleyemeyebilir. Kralın dünyasında duygular bastırılır. Ama bu kez kalp akıldan hızlı davranacak gibi. Fadi ve Özlem arasında gelişen beklenmedik yakınlık ise izleyiciyi şaşırtabilir. Fadi, Özlem'in anlattıklarında kendi geçmişine dair izler buldukça bu yeni bağ onu içsel bir dönüşüme iter. Bu dostluk ileride büyük bir sırrın ortaya çıkmasına da vesile olabilir. Kaşif'in hastalığı artık tüm aile tarafından kabul edilmişken Kenan'ın bulduğu doktor aileye yeniden umut verir. Ancak bu yeni umut Kaşif'in duygusal olarak açığa çıkmasına da neden olacaktır. Bir bölüm analizinin daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğendiğiniz için teşekkür ederiz. Yeni analiz videolarında görüşmek üzere, hoşça kalın.